Su değişimini yanlış yapıyoruz. Her zaman yaptığımız yüzde yirmilik su değişimi bazı akvaryumlar için doğru olurken bazı akvaryumlar için yanlış. Peki ama doğrusu ne? Gelin şimdi videomuzda bu konu hakkında konuşalım. Haydi başlayalım. Akvaryum kültürüne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, videomuza başlarken videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yapmış olduğunuz etkileşimler videolarımızın daha çok hobiciye ulaşması adına çok önemli. Sizlere pek çok videoda yüzde yirmi su değişimi yapılması gerektiğinden bahsettim. Ancak şimdi ise bunun doğru olmadığını söylüyorum. Öncelikle şunu belirteyim. yüzde yirmilik su değişimi aslında doğru bir ifade. Ancak bu kriza gold akvaryumumda gördüğünüz gibi bir akvaryum için geçerli değil. Daha çok şu gördüğünüz ilangi akvaryumu için geçerli bir durum. Neden ilangi akvaryumu? Çünkü bu akvaryumda şu şekilde göstereyim. dört yüz litrelik bir akvaryum ve içerisindeki balık sayısı yaklaşık olarak on üç on dört. Ancak kriza gold akvaryumuma geldiğim zaman ise burada yirmi beş otuz civarında balık var. Aynı şekilde yavrulukta pek çok yavrumuz mevcut. Şu şekilde sizlere göstermem gerekirse iki yavruluğumuz burada, iki tane yavruluğumuz diğer tarafta, toplamda kırk elli civarında da yavrumuz var. Tüm bu balıkların üretmiş olduğu bir amonyak mevcut. Bu amonyağın filtre sistemimiz tarafından önce nitrite, sonra ise nitrata dönüştürüldüğünü biliyoruz. Nitrata dönüşen bir durumda bu nitratın akvaryumdan uzaklaştırılması için bizler için gerekli olan iki şart var. Ya su değişimi yaparak bu nitratı uzaklaştırıyoruz ya da şu vatoz akvaryumumda göstermek istiyorum. Bitki bulunduruyoruz. Bildiğiniz gibi bitkiler de gelişimlerini nitratı kullanarak gerçekleştirmektedirler. Eğer akvaryumunuzda bitki de olsa, balık sayınız çok fazlaysa ortamdan nitratın uzaklaştırılması yeterli olmayacaktır. Böyle bir durumda da yapmış olduğumuz şey su değişimi yapmak. Aslında su değişimi yaparken bizler için iki farklı yarar ortaya çıkmakta. Birincisi dediğim gibi nitratın uzaklaştırılması. Diğeri ise balıklarımızın gelişimi için ortama mineral sağlanması. Eğer balık sayınız fazlaysa ve siz sadece yüzde yirmi su değişimi yaparsanız haftalık olarak tabii ki bu durumda balıklarımız hem yeteri kadar mineral sahibi olamayacaklar hem de ortamdaki nitrat yeteri kadar uzaklaştırılmamış olacak. Gördüğünüz gibi ilangi akvaryumunda balık sayısı az olduğu için yüzde yirmilik su değişimi haftalık olarak yeterli olacaktır. Aynı yüzde yirmiyi bu akvaryumda yaptığım zaman ise bu durum yeterli olmayacaktır. Bense genelde sizlere şu şekilde bir çizgi göstereyim. Bakın su seviyemiz burası ve benim aşağıda iki farklı çizgim var. yüzde yirmi ve yüzde otuzu buralardan gerçekleştiriyorum. Yani haftada bir değişiklik yaparsam yüzde otuz yapıyorum. beş günde bir, altı günde bir yaparsam ise yüzde yirmi su değişimi yapıyorum. Ben bunu kendi akvaryumum için ayarlıyorum. Sizler de aynı şekilde kendi akvaryumlarınızı balık sayınıza uygun olarak ve su değişimi sıklığına bağlı olarak düzenleyebilirsiniz. Bir de burada şu uyarıyı da yapmak isterim. Şimdi sizlere yüzde yirmi su değişimi yeterli değil diyerek yanlış yönlendirmek de istemiyorum. Balıklarınızın alışmış olduğu bir su değişim oranları mevcut. Birden yüzde kırk, yüzde elli değişimler yaparsanız bu balıklarınızı olumsuz etkileyebilir. Bu durumda da ölümler yaşanabilir. Eğer su değişim miktarını arttırmak istiyorsanız bunu yavaş yavaş yapmanız sizler için iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi benim kriza gold akvaryumumda tüm balıklarım sağlıklı, mutlu bir şekilde. Hatta şöyle göstereyim size, ağzı dolu olan dişilerimiz de mevcut. Video sırasında görmüşsünüzdür, birbirlerine kur yapan çiftlerimiz de var. Ben bu akvaryumda yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli civarında su değişimi yapabiliyorum. Ancak benim balıklarım bu duruma alışkın. Eğer sizin balıklarınız sürekli olarak yüzde on ve yüzde yirmi civarında su değişimi yapıyorlarsa böyle bir durumda balıklarınız olumsuz etkilenebilir. Bu duruma da dikkat edilmesi çok önemli. Görüyorsunuz orada da bir çiftleşme durumu söz konusu. Yani ben yüksek oranda su değişimi yapabilirsiniz dediğim için siz yüksek miktarlara çıktığınız takdirde bu olumsuz bir durum olarak da karşınıza çıkabilir. İlangi akvaryumumda çok fazla ışık kullanmadığım için, genelde ortam ışığını kullandığım için şimdi ışık taktığımda gördüğünüz gibi balıklar strese girdi. Bu da olan alışkanlıkların değiştirilmesine güzel bir örnek oluşturdu. Yani bu akvaryumumda e, su değişimlerinde sıkıntı yaşamazken bakın ışığı değiştirdiğim için balıklar otomatik olarak bunu olumsuz olarak algıladı ve strese girmeye başladı. Sizler de bu duruma dikkat etmelisiniz. Bende ışık da olabilir, sizde ise su değişiminde olabilir. Yani yüksek oranda su değişimi yaptığınız anda balıklarınız bu şekilde strese girebilir. Çünkü alışık olmadıkları bir durum. O yüzden de diyorum ki olan bir şekilde yüzde yirmi su değişimi yapıyorsanız bunu bir sonrakinde yüzde yirmi beş, bir sonrakinde yüzde otuz, yani yavaş yavaş arttırmanız balıklarınızın alışması açısından çok önemli. Kriza Gold akvaryumunda ise daha sık ışıkları yaktığım için bakın gördüğünüz gibi herhangi bir olumsuz durum yok. Hatta, e, kurlaşmalar devam ediyor. Bu da ışığa alıştıklarının bir diğer göstergesi. Hatta tüp açan dişilerimiz var. Ağzında yumurta olan dişilerimiz var. Kaçan yavrularımız var. Onları da çekebilirsem göstermek isterim size ama Aslında şöyle göstereyim size. Yavruluk seviyelerimiz de yüksek. Bunu ben almıştım. Arkadaki yavruluğu hatırlarsanız daha önce yapıp koymuştum. Sizlere de nasıl yapıldığını göstermiştim. Eğer izlemediyseniz o videomuzda izlemeniz büyük bir yavruluk yapmanız açısından iyi olacaktır. Çünkü balıkları daha büyük yavruluklara koymak onların gelişimi açısından çok daha iyi olmakta. Gördüğünüz gibi akvaryumumuzda herhangi bir sıkıntı yok, bir problem yok ama ilangi akvaryumunda stresimiz bazı balıklar için devam ediyor. İlangilerimizi de bu üst bölüme almıştık. Uzun süredir burada yaşıyorlar. Şöyle ilangi yavrularını göstermek istiyorum sizlere. Yavrularımız keseleri bitmiş bir şekilde çıktılar. Ben uzun süre dokunmamıştım ve ağızlarında keseleri bitmiş bir şekilde aldım. Sonrasında ise yemlemeye başladım. Burada da yavrularımı görüyorsunuz. Genelde ilangi akvaryumunda çok fazla yavru bırakmıyorum. Farklı bir akvaryuma alıyordum. Bunlar keseleri bitmiş bir şekilde çıktıkları için onları alma ihtiyacı duydum. Size biraz önce söylediğim kaçan yavrulardan bir tanesi, bakın orada taşın arasında duruyor. Mesela şu yavrumuz da daha önce kaçan yavrulardan bir tanesiydi. Kendi içlerinde büyüyorlar. Ben de çok fazla dokunmuyorum açıkçası. Videomuzun sonuna gelmişken videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Akvaryum kültüründen sevgiler, saygılar, zevkli hobiler.